Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün robot dövüşleri yapıyoruz. Yani çelik yumruklar arkadaşlar. Neyse başlayalım. Bakıyorum. Olacak. Ben biraz ilerledim. Size ben robotumu göstereyim en iyisi. Çok güzel bir robot benim. Ama o kadar iyi model değil yani. Onu söyleyeyim. Adamın yapmışlığım var yani. Ha diyorum bile. Yeni bir oyun arkadaşlar. Ama yeni çıkmadı. Şu anda bayağı bir eski yani, ben şaşırdım biraz. Özür dilerim. Yanlış söyledim. Ama ben sevdim oyunu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Sarı kırmızı bir robot. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Kolları falan sarı. Dirsekleri gerisi kırmızı. Neyse bir uzaklaşalım. Bakalım nelerimiz var alışverişten. Böyle bir şey almak istemiyorum. Robotumu geliştirdim bayağı bir o yüzden. Yok, bunlar değil. Oo. Geri dönün. Neyse. Alamıyor, alamıyor. Hile yapsaydım alırdım. Ama hem hile yapmıyorum hem de yapmayacağım. Öyle bir şey olsun. Evet, Fuat Boy arkadaşlar. Şöyle şeyi göstereyim. Güçlerini göstereyim. Bayağı bir güçlendirdim. Full normal gibi. Kaç lira var şimdi? Merak ettim. Hemen yükselteceğim. Korunmayın. 904. Fight diyelim arkadaşlar. Devam edelim. Oo, fena yenileceğim. Fight diyelim. Ne olacak belli. Çok fena yenileceğiz. White the.
Hot Boy Midas. Bu adam bak ya. Şimdi geçelim şuna arkadaşlar. Çok kötü. 80 80 röşete. Bu iyi başladık ya. Oo. Hop. Hop. Damage zamanı. Maksimum damage. Süper koruma. Evet arkadaşlar, daha adam özel hamlesini kullanacak yer. Ya ne oluyor? Abi adam bitirdi. Cana bak. Canı yükseliyor arkadaşlar. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi çok kötü. Abi kolum koptu. Arkadaşlar kolum koptu. Çok kötü. Çok kötü. Kolum koptu yani şey bitti. Midas. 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 Yeniden istiyorum Midas. Bu şey yok ya Midas. Arkadaşlar zalimin sesler geldi. Ben video çekti. Video açtı pardon. Bakın. İnşallah özel gücü oturuyor yine. Hop 80. 80. 80 80. Vurmasana. Eyvah canı yükselecek. Savunma yok.
Yine öldüm arkadaşlar. Çok utanç verici bir şey. Abi hadi. Tabii yenilirim ya. Rematch istiyorum. Rematch. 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 Bırakmayacağım. O koruma kalkanını yene kadar bırakmayacağım. O yumruğumu fırlarsam arkadaşlar çok güzel olabilir ama yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Neyse devam edelim. Yani yeniden yapacağım. 3 kez deneyeceğim. Bunu yersem bitiş olacak ama yenemeyeceğim için. Tam yenildim arkadaşlar. Yine o özel hamle. Yumruğumu geçtim yazık. Abi, abi dayak yiyorum. Abi dayak yiyorum. Abi dayak yiyorum. Abi dayak yiyorum. Abi, abi. Of, of. Of, full damage. Bap, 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 bap. Abi bittim. Çok pis yedim ya yine. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine öldüm. Arkadaşlar. Zaten ben yine video açtı ve öldüm. Nedir ya? Devam edeceğim. Çok kötü. Bilmiyorum. Berbat bir şeydi. Neyse devam edelim. Tamam arkadaşlar. İsim biraz kısa gelebilir. Saat 10 yani. Bu arada yoruldum, maç yaptım arkadaşlarla. Ben fighter. Evet arkadaşlar. Çok sıkıntı. Yumruğumu geçirelim. Böyle işte. Yumruk kullanacak. Bu ne? Yok. Şimdi yok.
Neyse yine iyi robotumuz ya. Güçlü yani. O 53 olmuş. Multiplayer. Evet arkadaşlar. Son bir yapıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Wi-Fi. Biraz. Yana kadar videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nedense olmadı. Son bir deneme daha yapalım. Sonra videoyu şey yapalım, bitirelim arkadaşlar. Çünkü çok yorgunum yani. Siz o yüzden arkadaşlar dediğim gibi biraz yani kötü gelebilir. Neyse yine güzel olmuş ya. Ben o robota hiç bulaşmayacaktım. Daha demeç vuran bir robot olacaktım ya. Sıkıntı. Çok zor. Son fights. Ve başlayalım arkadaşlar. 70 bin lira var şimdi kazanırsam. Keşke ömrü bunu kullansam. Neyse başlatalım da göreceğiz kimin yeneceğini. Arkadaşlar başlatan kadar duruyorum videoyu. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. VC. Yine bir şöyle çıkalım arkadaşlar. Başladı yine şimdi. Hadi bakayım. 53 70. Geç şöyle. Ve fight. Gel hadi. Gel. 84 84. Ne oldu değil. 144 vuruyor bir de. 184. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kalkanı bitirdim.
84, 84, 84 hadi. Hadi. Canım doluyor Allah. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Full defa. Kalk ayağa hadi. Hadi ya. Öldüm. Çok kötü arkadaşlar. Kolum kırılıyor. Başım gidiyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Yenilik ama like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.